Evet, şimdi musluk işini e, C A'nın servisi varmış. Oradan e, içini değişir dedi. Komşumuzla rastlaşmıştık Ceyhun'da. O şekilde yapacağız ona. Onun için bakmaktan vazgeçtik. O öyle bir fikir verince. Şöyle hem size de çekeyim şeyleri. Ee, ne? Kemer patlıcan doksan dört, brokoli doksan dört, karnabahar yetmiş sekiz doksan. Fasulye mi varmış? Aa, fasulye var. <laughs> yetmiş beş lira. Karnabahar ne kadarmış? Ha, yetmiş sekiz doksan. Evet. O şekilde yapacağız. Şimdi fileye geldik. Günün menüsü ne olacak? Tavuk dünyası yapacağız. Tavuk alacağız. Krema alacağız. Öyle eve geçeriz. Yemek faslı. Evet, hem gelmişken şöyle bir market turu yapalım sizlerle. Uzun zamandır çünkü video atmıyordum. Ee, inşallah artık videolar düzenli gelecek. Bir de e, canlı yayın da açacağım bol bol. Bol bol buralardayız artık. Başka ihtiyaç var mıydı? Şu anda aklıma gelmez ama gerçi geldikçe geliriz. Yumurta da alalım ya bir tane. Evet, sıvı yağlar. Ne kadar Harvest'inki iki yüz seksen dokuz lira. beş litreli. Evet.
Yemedik onu.
Mommy finger, mommy finger, where are you? Here I am, here I am.
Makarna var mı?
Makarna alalım ya. Zaten içiliyor. Ay içiliyor diyorum, yeniyor.
Bundan mı alalım? Bir şey.
Hangisini istiyorsan ondan al.
Tavuğun yanında mı?
Ama Miray bunu sevmiyor muydu ya? Birini sevmiyordu Miray ama hangisiydi acaba? Miray hangi makarnayı sevmiyordun sen?
Miray bundan alıyor.
Onu sevmiyorum.
Bundan alıyor. Bunu niye sevmiyor?
Bak tabii onu sevmiyormuş.
Ya var ya bana inat olarak bu.
Onu da sevmez.
Bu?
Onu da sevmiyor.
Ananı.
<laughs> Evet, yemek konusunda ikisi buna kızarken bu onun gibi oldu.
Şu? Öyle. Ya onlar güzel olmaz ki ama ya.
İkisi de seçer. Makarnanın cinsini bile seçiyorlar.
Hayır o şeyin yanında o büyükler
<laughs>
Bu?
güzel oluyor. Ben ondan yemem.
Bak. <laughs> Onu yediğini onu yediğini o yemiyor.
Tamam, iki çeşit yaparız makarna ya. Alma ha.
Aa,
Sen de al.
Hayır bu ben bu
Ha, ondan al o zaman.
hemen bundan al.
büyük büyük diye diyorum.
Hı hı.
Bundan bundan.
Tamam.
Diğerleri ufak oluyor ya, soslanmıyor zaten, kayıyor sana.
Ondan da al, yine evde bulunsun bundan.
Ha krema
Krema alalım. Şey bölümüne geçelim. Fırın kağıdı da alalım.
Kesin. Hangisi var?
Kesilmiş hangisiydi?
Kesmiş. On altı yaprak.
Evet, dondurucu reyonu. Şöyle yakından çekeyim onu. Dondurucuya da bir şeyler yapıp böyle stoklayacağım. Kurabiye falan yapıp atmam lazım.
Arkadaşlar şu an bunun içi böyle.
Deneme yapıyorum. Şimdiki hevesim de o şekilde, hani dondurucuya böyle bir şeyler yapıp atmak.
Arkadaşlar şu an içi böyle.
Evet, doldu.
Çıkalım bence.
Anne bak.
Geleyim. Mantı mı? Krema, krema. Krema. Aldın mı krema?
Sana şeyi de aldım. Oğlum paketlisini al.
Ben de diyorum ki krema aldım mı diyorum. <laughs> Almamış. Miray kendine çalışıyor.
Ama içer misin?
Ee, krema şu tarafta. Şimdi Harras'ın kremasından aldık.
Çok güzel, çok
Hı, ayran alın içeceksiniz. Evet.
Anne kola içiyor mu? Ayran.
Evet, tereyağı alıyoruz. Sonra Miray normalde abisiyle birlikte gidecekti markete. Abisine bir şeyler aldıracaktı. Şimdi biz de dahil olmuş olduk olaya. <laughs>
Hı.
Anne, ne kadar istiyorum ben.
Efendim anneciğim. Nugget mı? Sen nugget yemezdin. Al oradan.
Ama bu değil.
Hangisi? Ha şundan mı? Al ondan.
Kanka hiç sağlıklı bir şey değil mi yani?
Değil ama nasıl olduysa canı çekmiş.
O yemez ki.
Hiç sağlıklı değil.
Aslında şey tavuk göğüs alıp nugget'ı biz de yapabiliriz. Hani o şeyde çekiyor rondoda.
O hiç sağlıklı değil mi?
Ondan yapıp öyle dondurucuya atacağım. Evet, bu da Harras'ın nugget'ı. Bakalım. Bir deneyelim. Tadı nasılmış? Bir görelim.
Oğlum yeter. Tam şu.
Nerede gidiyor?
Bakın hepsinden aldım.
Evet, hepsinden aldım.
Çilekli, e, kakaolu, sade.
Ece. Ya şundan mı alıyorduk biz tam?
Ya ben aldım mı?
Beyaz peynir bu muydu?
Öbürü aldığımız ama şundan aldık biz bir tane.
Süzme mi alıyorduk? Süzme mi alıyorduk? Ha, süzme alıyorduk.
Ha bir de süzme aldık. Pınar'ınkini mi almıştık?
Ha.
Bu muydu? Ama bu şey galiba light mı? Yarım yağlı. Yeşil dışlı değil miydi bizim aldığımız?
Şu o zaman.
Yok, o da değil. Neyse al onu. Mavi. Ama yeşil dışlıydı sanki, öyle hatırlıyorum ya.
Başka yok ki ya. Ta- yarım yağ, bu yarım yağ.
Şunu al ya.
Ha, tamam.
O da mı yarım yağlı? O da yarım yağlı.
Bu yarım.
Olsun, deneyelim Harras'ınkini. Evet.
Tamam.
Bana şey yapmadık gene de. Poşet almadık gene bak.
Ben bunu yemedim.
Bagajda yok mu?
Yok.
Ne aldın? Yok ya, ben bunu yemedim. Abisi de dedi al ondan.
Şu arabaya poşet.
Kaç tane Dubai çikolatası yedim? Çeşit çeşit kızım.
Beş.
Yok ya. Yenisiymiş. Yazık günah ya şuna. Şu bir isim yaptı diye şu kadarcık çikolata yüz on lira. Yazık günah.
Arkadaşlar bakın ben bunu yedim.
Acıyorum gerçekten.
Bunu da yedim. Bir tane
Ha bu da Harras'ın kendi çıkartmış.
Ece bu yeni geldi ha bak. Şunlar yeni geldi. Şu mu yoktu galiba bak.
Ha bunlar aslında tatlılar için iyi oluyor ya. Şöyle alalım. Al bir, bir tane bundan alayım. Bir tane
arkadaşlar.
Sen dün akşam yaptın ya kurabiye.
de bundan alayım.
Onun içine öyle hani şey,
Arkadaşlar.
Ha.
şey diyor ondan bakacağım.
Ha damla çikolata.
Damla çikolata.
Ama o hangi taraftadır? Şuradadır. Pasta kısmındadır.
Arkadaşlar ben beş tane farklı Dubai çikolatası yedim. Bu altıncı oldu.
Ama yazık günah ya ona verilen paraya. Ben acıyorum ya.
Hı.
Evet.
Bu tarafta olabilir.
<laughs> O kadar yeter dedik. Yok, şuradadır.
Ne?
Evet, damla çikolata burada. Ee, bitterlisi var, sadelisi var mı? Yok. Ha, burada kuvertürü de var. Sütlü kuvertür. Bitter kuvertür. Ben geçen şundan almıştım işte. Tat kurabiyeye bundan koymuştum. Ama bunun bitteri var. Bunu alacağız.
Al o zaman.
Heh, alalım bir tane.
Hadi.
Bu kaç gram zaten? iki yüz elli gram. Tamam.
Çıkabiliriz.
Çıkalım. Evet, işin sonu pazarda bitecek. <laughs> Şey, ayarı doğru mu? Şeyli mi yaptım?
Bir kapat.
Kapat. Evet, dört K'da çekiyormuş. Şimdi normale aldım. Evet, şimdi pazara geldik. O otomatik kapının şeyi bozuldu bizim. Ona böyle kaç tane yere sorduk, yoktu. Şimdi pazarda belki vardır diye pazara soracağız. Hiç olmadı zaten, artık internetten ısmarlayacağız. Elektrikçi falan, elektrikçi de kapalıydı gerçi. Diğer şeyci yerlere sorduk, bayağı bir yere. Oralarda da yoktu şimdi. Pazara geldik. Size de pazarı da çekeyim burası. Moda pazarı. Pazar günü pazarı bu. Evet, burada kıyafet. Efendim?
Çaydanlık bu taraftaydı değil mi?
İşte, <laughs> burada oluyordu galiba. Şurada oluyordu. Çaydanlı Murat dedi de o perşembe günleri oluyor benim bildiğim. Bugün olmuyor diye biliyorum. Evet. Şimdi buranın pazarı bayağı bir kalabalık. Tanesi kırk lira. Üç tanesi yüz lira. Altlık. Sizi kaybediyordum. Ne bakıyorsunuz?
Yüzük bak.
Ha, kime? He. Arkamı döndüm, yoksunuz. Ha, şimdi altlıklar yüz otuz lira. Parmağı büyük ya babanın, onun için. Şurada da iki yüz liraymış üstlükler.
Verdim.
Ha. Evet, burada da
Neymiş? Aa bak bu da aktar gibi.
havlular. Hangisi? Ha evet. Aktar.
Dediğim gibi
Şunlar da çiçek. Çaydanlıkçı evet, çünkü şey zamanı oluyor. Perşembe günleri oluyor.
ama çok açık bir taraf ha.
Evet, ben hiç gelmiyoruz ya biz, onun için bilmiyoruz. Ha, şunlar da güzelmiş bak, alt üst takım. Şu gömlekli takım güzelmiş. Ne kadarmış acaba?
Ama ince yani.
Yazlık o işe, yazın giyeceksin onu.
Çok ince.
Ama çok iç gösterir o. Doğru. Şunlar da. Evet, pijama takımı yüz elli liraymış. Yok mu?
Yok.
Bu en şey normalde ya. En tatlısı.
Evet.
iki yüz elli sivit. İyi fiyat iki yüz elliye sivit de iyi şöyle değil mi? Mavi yazısı çakma mavi. Nerede vardır o sizin dediğiniz?
Sabit yürüsen.
Ha siz yürüyün, ben çekim yapıyorum ya onun için. Evet şunlar ne kadarmış? yüz lira. Belki niyetlenip de gelmek istemeyen varsa ben fiyatları çekeyim size. Haftaya gelirsiniz. Evet. Çamaşır paketi yüz elli lira. Ha burada ledci. Burada vardır.
Çok kalabalık.
Evet.
Bu tarafı normalde buraya kurmuyorlar.
Kalabalıkmış. Ha şu parça kumaş şunlar galiba. Parça kumaş satan yerler. Şurası.
Şu tabaklar görelim ya.
Hmm, kaşık çatalcı. Ay şunlar şeye de gelecek diyordu. Şuna bir bakıyordum. Ne gördün?
En karşıda var ya böyle basmalı var.
Ha, ne kadar acaba burada?
Onu internette görmüştüm.
O şey ama ha, bir markası var. Onunki çok iyi diyorlar.
Basmalı.
Evet bu yağdanlık.
İpli değil o, basmalı.
İpsiz olanı basmalı böyle. Onu diyorlar da. Bak şu da güzel aslında ama
Ya şöyle biz de bakalım.
güzel durur mu ki bu acaba şeyde?
Mutfağı mı?
He. Ya da şöyle sade mi alacaksın tekli? Ya da şöyle ikili.
Ha, beyaz.
Bak şöyle var bir de.
Reis bu ne, ne kadar? Elli.
üç yüz elli lira. Hmm, şurada da ahşaplar var. Şey mi alacaksın?
Mısır alacağım ya.
Tatlı alayım ya. Ben de tatlı istiyorum.
Aa,
Tatlı alalım.
ben istemem.
Siz istiyorsunuz mu?
He, Batuhan yer belki.
Üç tane.
Ya al, dört tane al ya.
Sen istiyor musun?
Dört tane al.
Tamam. Dört tane alayım. Bir tane mısır al.
Ne kadar mı?
Evet şu tatlıyı seviyorum ben.
elli.
Evet şöyle dökmeler de var. Ama güzel parçalar var mı? Şu hırka sanki güzel gibi. Ha, bu ama yarım hırka. Ne kadarmış?
Ben elimdekini sordum. iki yüz elli dediler.
Ha, hepsinin fiyatı farklı mı oluyor?
Bilmiyorum ki.
He. iki yüz elli. Evet burası iki yüzmüş. Aslında çok da güzel şeyler var. Renkleri de cıvıl cıvıl. Ha, iki yüz. Neymiş o elli? Ha suluk. Evet şimdi Teddy'ye geldik. Miray Hanım burada sticker defteri mi ne varmış? Ondan bakacak. Ha şunlar ikili yastık şeyleri değil mi? Evet. doksan dokuz ama böyle sizin şeye uygun renk yok. Bak ışık parlama yapıyor bak. Bak.
Ne? O gözükmüyor videoda.
Görüyor musun? Ha görünmüyor değil mi? Ha lastikli çarşaf ne kadarmış? yüz doksan dokuz. Efendim anneciğim.
Yok.
Ne göremedim?
Yok.
E, kırtasiye kısmı hangi taraf? Oraya doğru bak anneciğim.
Orada yok işte. Sticker defteri.
Sticker defteri. Burada telefon koymuşlar. Biri telefonunu unutmuş. Efendim.
Çalışan görevlilerden biri.
Tamam bak anneciğim oradan ben de şey yapıyorum, geziyorum.
Gerek var mı?
Bilmiyorum ki. Şunlar cam. Aynen biri alabilir belki de. Şu yetmiş dokuz bu yağdanlıktan aldım ama hiç iyi çıkmadı. Evet, Mehmet görevliye götürüyor telefonu. Orada bırakmışlar. Birisi alabilir de yani herkes iyi niyetli olmuyor. Belki bir müşteri de unutmuş olabilir. Hmm, şöyle küçük sosluklar. Ha, verdin mi anneciğim? Unutmuş mu ama orada işte herkes iyi niyetli olmayabilir. Alıp götürebilirler de yani. Ay şunlar çok hoşuma gidiyor. Benim de var bunlar da. Minik minik ha var. Güzel oluyor. Şu nasıldır acaba ya? Güzel midir bunun kaşığı? Ama bu sanki toz bırakıyor ya. Bunu aldım mı sanki iyi çıkmaz gibi. Hmm. Şu paslanır gibi mi duruyor Mehmet? Değil mi? Çok şey de durmuyor sanki. Şu siyahından alayım.
Kaliteli durmuyor.
Kaliteli durmuyor aynen. Şundan alayım bari bir tane. Bizim bundan gitti ya. İlla gelmişken girmişken bir şey alınıyor. Şu ne kadarmış? yüz yirmi dokuz hamur yoğurmak için güzel aslında. Benim şu anda var iki tane. Evet, şunlar da çok güzel oluyor. Ben kurabiye poğaça yapınca koyuyorum içine. İyi oluyor. Evet, şunlar da yine saklama kapları.
Bak baharat.
Evet, onlar da kendinden kaşıklı.
Daha pratik al bak. Ben de kirletmemiştim.
Daha şey olur. Ama bunlar şey gitmiyor hoşuma. O öbür tipler daha hoşuma gidiyor. Yani bak şu da güzel. Bunun tipi de güzel ama zor açılıyor.
Onunla dökülür.
Aynen zor açılıyor. Biraz daha sıkıntı. Şunlar da dondurucuya böyle bir şeyler atmak için güzel oluyor. Efendim. Al. Boyama kitabı istiyorum yani. Ha şunlar da şöyle bardaklar. Şu sürahi mi? Ha, bir litre metal kapaklı. Ne kadarmış? altmış dokuz. Heh.
Arkadakiler var. Şunlarla boyayın diyor.
Normal al anne, anneciğim. Senin zaten boyaların var evde.
Hayır.
He. E, normal boyaların var ya senin. Bilmiyorum, sen bilirsin. Nasıl istiyorsan öyle al. Sonra eve gidince pişman oluyorsun.
Şundan. Mehmet şunun kapağı nasıl açılıyor? Bir baksan ya açıp kapamasına. Tek elle bakamıyorum. Güzelse şundan alayım da börek falan sarıp atmaya güzel olur dondurucuya. Açımı kapamasını da bak nasıl.
Böyle işte.
Yok hani hava alacak gibi değil değil mi kapatması? Kapağı iyi. Ya da sen beni çek şöyle dur. Ben bakayım bir elimle. Rahat rahat. Şimdi çekerken anlayamıyorum. Çünkü kiminin kapağı güzel olmuyor bak.
Ha, Miray buldum Ece.
O boyama mı bir şey bakıyor. Herhalde sticker bulamadı defteri. Güzel değil mi?
Hmm.
Şuradan hava almaz herhalde.
Alabilir gibi geldi ama.
He?
Evet al almaz herhalde.
Şöyle alayım. Dur şunu alacağım zaten. Bu çok küçük gibi değil mi? Ben bir de şu tip alayım. Bir bakayım onun da şeyini.
Çok ince değil mi anne?
İnce mi? Kurabiye falan hani koymak için mesela tek sıra.
Bizim öğünler ondan fazla oluyor o yüzden dedim.
Dondurucuya. Ha?
Bizim öğünler ondan fazla oluyor. Çok ince değil mi?
<laughs> Bizim öyle bilmiyorum. O zaman şöyle alayım. Arasına yağlı kağıt koyup şey yaparım. Bir bundan bir bundan böyle alayım bir. Eğer hoşuma giderse şey yaparım. Deterjan için de şöyle alsam mı diyorum bir tane. Daha mı şık durur altına koymak için? Deterjan kabı.
Sen bilirsin.
Bulaşık şeyini makinesini. Tabletini.
Olabilir. Ne kadar, ne kadar ki ama?
Alayım mı? Açması sıkıntı. Bakayım.
İnternette daha güzel, daha uygunu varsa mı?
Bunun fiyatını yazmamışlar mı? Ha doksan dokuz liraymış fiyatı.
E, İnternette aynı paraysa daha güzel modeli vardır belki.
Pahalı mı bu? Ya da öyle yapayım. Şunlar da zeytin falan koymak için de güzel oluyor.
İnternetten bak, buradan gelir alırsın.
Buldum evet.
Tamam. Bir, birer tane.
Ee, bir tane şey, oraya git bakalım. Belki oradaki o kumanda
Tamam. Yok değil mi burada?
Burada olmaz onlar.
Evet şöyle düz kaşıklığın şundan aldım ben. Onu çekmedim gerçi size düzen videosu yaptım siz yokken. <laughs> Size çekmemişken. Şöyle aldım. Hani bu buzdolabına falan sebze falan atmak için de oluyor. Şöyle şey yapar. Şöylesi vardı. Kepçeleri şeyleri koymak için. Ama sonradan internette gördüm bir tane. E, o tip alıp oraya güzel bir düzenleme yapacağım. Çünkü öbür ikisi de kaşıklık şeklindeydi ya, karışık gibi duruyor, çok dağınık. Oraya bir düzenleme yapacağız. Ha, buldun mu sen Miray? Ha, Miray da bulmuş. Bunun aynısından almamış mıydın sen?
Bu farklı.
Farklısı mı? Tamam.
Bakın bir de bana çok tatlı.
Evet. Şu bardaklar çok moda.
Bu sunum şeyi bu neydi?
İncecik böyle.
Bu ben miydi? Pahalı sunum.
Şu bambular da hoşuma gidiyor.
Şu, şu peynir tabağı değil mi? Peynir.
Evet. Bu bambulardan da bir takım yapmayı düşünüyorum. Şeyleri. Set.